Tam değilsiniz oğlum. Bu nasıl oynayışlar ya?
Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır.
Yıllardan gank yememek. Bunu öğren.
Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur.
Ben söylememe rağmen
Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür.
Gank yemeyeceksin orospu çocuğu.
Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette.
Ben söyleyeceksem bunu dinleyeceksin. Buna saygı duyacaksın. Ananı siktirtme bana şimdi ya. Saygı duymayacaksan dua atmayalım amına koyayım ya.
Bu adam zaten annesinden gizli gizli ekmek yiyen bir adam.
İstemiyorum, hayır, gerek yok.
Normalde insanlar annesinden gizli gizli sigara içer mesela. Bu adam ekmek yiyor.
Hakan bu adam çok salak.
Bunun farkı bu.
Bana Flex'ten bir şey
Adam durup mesela sabah fırından simit söyleyip annesinden gizli bilgisayar başında kemiriyorsa bu adamı
Yalan söyleyip de duruyor, devam ediyor. Annemin nasıl yani bir insan olduğunu biliyorum ve hala devam ediyorsun kanka.
Adam ekmek
Malsın ya.
Ya.
Yani böyle katıksız kanka, katıksız bir orospu çocuğusun bak.
kemiren bir fare. Bunu unutmayın.
Oo.
Ama gerçekten
Oğlum hadi hadi.
Dur dur gelsin öyle sövelim kanka.
Açsın o mikrofonu. Aç oğlum mikrofonu aç.
Sen gitme
Salak kapama lan. Kapama lan.
Hala devam. Hop yine kapattım.
Nasıl kim kurdurtuyor ki abi, ben onu anlamıyorum. Yani sen niye kendi kendine elin gibi oldun ki Sto? Aşağı iniyormuş bir iki atıp bir daha gelsene.
Velet ya 30 yaşında bak 30 yaşına geldin 30 amına kodumun oğlu adam
Aa yok yine kapattım. Hadi bakalım bay bay.
Abi 30
Oğlum salak amına
Şöyle bir şey yapıp kesmeye çalışacağız yani.
O baby itmece var mı?
Sen ne yapıyorsun?
Abi
Nautilus mid yine.
Baby itmeni bekliyorum.
Hı hı. Bu adamlar bana bir şey yapamaz.
Git kes şu adamı ya. Tamam.
Mert bir şey yap amına kodumun domuzu.
Oo, bu arada bu adam Wintrade beyler.
Amına kodumun domuzu bir şey yap lan.
Oğlum ben tankım, sen salak mısın? Neye bağırıyorsun? Amına koydumun delisi.
Abi çıldıracağım, sinir geldi bak bitmiyor oyun valla.
Git hastaneye yat. Tankım ben. Gerizekalı. Kime ne vuracağım ben bu halimi?
Abi.
Tipime baksana benim de. Ulti attım işte.
Çocuk. Lan kartusu kickle mal. Ay ananı sikeyim senin aptal. Oyun işine
Bütün oyun hevesim kaçtı ya. Yemin ediyorum beynimi de şaşırttın. Orospu çocuğu sus da oyun oynayayım la.
La ben beynini nasıl şaşırtırım mal mısın oğlum sen kafanda bir şey yok ki aptal.
Kafamdakini yapamadım ki. Konuşup duruyorsun amına koyayım başımda.
Bak beni delirtme çocuk tapa gelip intihar ettin bak oğlum döngüyü başlatma ananı sikerim senin.
Salak ya. Özürlü bu. Kaybettik. FF'leyeceğiz o 15 dakikada sonra. Sonra FF'leyeceğiz işte.
Tamam bitti oğlum al siktir git çıktım amına kodum çocuğu siktir git.
Bitecek oyun. <laughs> Sen niye deliriyorsun?
Oynamayalım bitti.
<laughs> Sen...
Stansfield Level 1'de öldüyse oyun bitti çık. Çık amına koyayım. Stansfield öldü mü?
Hayır oğlum.
Çık bitti oyun. 4 kişi köpek ama Stansfield kraldır.
Ya
Ölürse çıkalım tamam Mert hadi gel.
hayır öyle bir şey demedim ki. Öyle bir şey demedim.
Çık.
Oyun benim için bitti.
Çıktım oğlum. Amına kodumun çocuğu seni.
Ben geri dönemem bu saatten sonra oyuna. Bu kadar basit.
Tamam oğlum oynamayalım. Bak oğlum niye bey sen kanka.
Zamanı bekliyorum. Orospu çocuğu bot aldı çünkü adam. Sana gank atabilir ya. Yanında duruyorum ki puşla diye. Ananı sikeceğim şimdi senin ha. Her şeye bır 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 bır. Amına koydumun veledi ya. Sikerim şimdi 30 yaşında mısın 3 yaşında mısın? Orospu evladı. Adam yanında void aldı. Oyun aklın olsun biraz. Orospu çocuğu. Vizyonunu sikeceğim şimdi.